Geldiler Matmazel, geldiler.
Yavaş. Nesrin sen de in karşıla. Beşir'e de söyle gelsin. Çakılacak şeyler var.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ah, yoruldum.
Bir yorgunluk kahvesi yaptırayım size, karşılıklı içeriz.
E hadi.
Hayrola, beni davet eden yok.
Hoş geldiniz.
Of.
Bülent yavaş.
Çok özür dilerim.
Tamam.
Sizi şöyle yukarı alayım Nihal Hanım.
Gelirim birazdan. Firdevs Hanım'la oturacağız biraz.
Önce bir yukarı çıkın isterseniz. Matmazel sizi odanızda bekliyor.
Ha, Matmazel hala gitmediğine göre bir durum var galiba.
Onu bir göreyim, gelirim Firdevs Hanım.
Tamam. Hı hı.
Dur ben de bir göreyim Matmazel'i.
Neler oluyor? Hayırdır?
Beşir, sen de bir çıksana yukarı.
Nihal'in odasıyla uğraştılar bütün gün. Ona sürpriz yapacaklar.
Bitti mi peki?
Evet, çok güzel oldu.
Aa, çok iyi.
Eşyalarımın hepsi geldi mi yoksa?
Ee, bilemem.
Sürpriz.
İnanmıyorum, yerleştirmişsiniz bile.
Duydum ki bütün gün dernekte olacakmışsın. Biz de işi hızlandırdık.
Harika.
Çok güzel olmuş.
Perdeler süper. Ben daha seçmemiştim. Bunu da Şile Hanım mı seçmiş?
Hayır, ben seçtim. İki günde hızla diktiler.
Çok teşekkür ederim Matmazel.
Gerçekten çok zevklisiniz.
Eşyaları Behlül'le birlikte seçtik biliyorsun. Bu kelebekli dolapla şifonyeri özellikle o seçti. Tırtılmışım, kelebek olmuşum, öyle söylüyor.
Bak bak bak.
Aynı anda çalışma masam biraz kokuş ama.
Hayır, çok sevdim ben.
Firdevs Hanım da çok beğenecek eminim. Tam onun tarzı.
İddialı.
Çok.
Ben sevdim ama.
Çok güzel. Evet, ışıl ışıl oldu. Eskisinden farklı.
Benim de istediğim buydu.
Hmm.
Ne güzel işte, güle güle keyifle kullan eşyalarını.
Şimdi de yan odayı görelim.
Aa, seninki de bitti mi?
Evet. Benim öyle büyük bir iddiam olmadığı için çabucak bitti.
İşte benim odam.
Oo, tam erkek odası.
Benim de istediğim buydu zaten.
Çok güzel olmuş canım. Keyifle kullan odanı.
Evet, ben de birkaç yeni oyun alayım bari bu odaya.
İşte bu, işte bu. Herkesten bu örnek davranışı bekliyorum.
Ee, günün nasıl geçti? Anlatmadın.
Bugün çok hoş değişiklikler oldu hayatımda.
Evet, öyle görünüyor. Yepyeni bir Nihal var sanki karşımda.
Derneğe gitti geldi ya, büyüdü.
Adnan Bey mi geldi?
Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Ah,
Hoş bulduk.
Merhabalar.
hoş geldiniz.
Oo, artık kapılarda karşılanıyoruz.
Tabii. Hilmi Önal seferinden zaferle dönüyorsunuz. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Şu adamı nasıl bitirdiniz? Detayıyla öğrenmek istiyorum.
Büyük bir keyifle anlatırım.
Ay harika.
Pardon, bu Bülent'in odasına karışmış.
Aa, banyoda da bir şeyler var aşağı inecek.
Peki.
Yemekte görüşürüz. Yoksa yemeğini de odana mı istersin?
Tabii ki hayır.
Nihal, hiç görüşemedik bütün gün.
Evet ya. Benim de size sormak istediğim şeyler var.
Öyle mi?
Evet.
Baba?
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Şahane.
Hayatıma hoş geldin.
Geldim gidiyorum.
Aa, nereye?
Azerbaycan'a.
Nereden çıktı?
Hadi siz geçin salona da anlatın başından, en başından. Ankara maceralarını çok merak ediyorum.
Ama ne macera.
Ne sormak istiyorsun? Merak ettim.
Ben bugüne kadar birbirimize çok yakın olduğumuzu düşünüyordum.
Öyle değil miyiz?
Siz söyleyin.
Ben öyle olduğunu düşünmek istiyorum.
<laughs> Çok memnun oldum.
Nasıl rahatladım bilemezsiniz. Piyasadan da yok olur gider inşallah.
Bu o kadar kolay değil tabii. Ama bütün şirketler incelemeye alındı. Bu çok önemli bir şey.
Harika.
Nihal nerede?
Yeni eşyalarının keyfini çıkartıyor.
Behlül? O yukarıda mı?
Hayır, gelmemiş daha.
Bilmediğim şeyler olduğunu hissediyorum. Üstelik benimle ilgili bunlar. Hatta belli ki uzun zamandır konuşuluyor. Benim dışımda herkesle hem de.
Firdevs Hanım'la konuştuklarımızı kastediyorsan ben onlara hiç önem vermiyorum Nihal. Seninle konuşmadım çünkü bunun çok büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet. Firdevs Hanım'ın söylediklerine senin de itibar etmemen lazım.
Öyle mi?
Oo.
Babacığım.
Hoş geldiniz Adnan Bey.
Babacığım.
Taklım ne güzel olmuş odan. Aa, ne oluyor?
Hiç seni özlemişim.
Bir gün yoktum Nihal.
Olsun, özledim işte.
O da ışıl ışıl olmuş değil mi?
Evet, harika.
Çocuk odası olmaktan çıktı.
Niye büyümek için bu kadar acele ediyorsun sanki?